Rusya'nın Kazan şehrinde düzenlenen BRICS zirvesinin ardından liderlerden açıklamalar ardarda geldi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan zirveden Türkiye'ye dönerken uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Hain terör eylemi nedeniyle
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'de kendi menfaatleri ekseninde BRICS'le işbirliğini önümüzdeki dönemde de ilerletme arzusundadır şeklinde konuştu.
belirlenen adil küresel kalkınma
Erdoğan, Türkiye'nin BRICS'le işbirliğini ilerletmesi ülkemizin çıkarınadır. Bu anlayıştan birilerinin bize yapmış olduğu telkinlerle vazgeçemeyiz. Kendi kararımızı kendimiz vermek suretiyle yolumuza devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Ülkelerin yerel para birimleriyle ticaret yapması gerektiğini söyleyen Cumhurbaşkanı, milli paralarla ticaret aynı zamanda özgür ticarettir dedi. Bu arada Türkiye'nin BRICS üyeliği konusunda Türkiye'nin BRICS'e üyeliği Hindistan tarafından engellendi iddiası ortaya atıldı.
ilgilendiren ortak sorunlara müşterek akılla
Oysa Türkiye'nin BRICS'e üyeliği Kazan'da oylanmadı.
BRICS'in küresel ticaret.
Türkiye'nin de aralarında olduğu bazı ülkeler için ortaklık formülü geliştirildi. Öte yandan BRICS ülkeleri BRICS'in genişlemesine ilişkin bir yol haritası üzerinde anlaştı. Üyeler genişleme yolunda ilk aşama olarak birlik için ortak ülkelerin bir listesi üzerinde anlaşmaya vardı. Basına yansıyan listelerde Türkiye yer alsa da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin henüz resmi bir liste yayınlamadıklarının altını çizdi.
В частности, состоялись многочисленные встречи отраслевых
Rusya lideri BRICS zirvesinin ardından basın toplantısında konuştu.
семинары, деловой форум. С большим успехом прошли и спортивные игры.
Putin, bazı ülkeler BRICS'in çalışmalarına tam katılım yönünde öneri ve taleplerini bize ilettiler. Daha sonra biz gelecekteki ortak ülkelere bu sıfatla davet ve önerimizi göndereceğiz dedi. Rus lider sözlerini, olumlu yanıt aldığımızda kimin bu listede yer aldığını ilan edeceğiz. Tam cevap almadan şimdi açıklamak doğru olmaz ifadeleriyle sürdürdü.
Органично влились в нашу семью. И это у нас, на мой взгляд,
Rusya Devlet Başkanı BRICS ödeme sistemi hakkındaysa şu anda SWIFT'e bir alternatif yaratmıyoruz. Yine de uluslararası ödemelerdeki sorunlar önemli. Bu yüzden ulusal para birimlerinin kullanılmasına yönelik adımlar atıyoruz ifadelerini kullandı.
هنوز آتش جنگ در نوار غزه فلسطین و شهرهای لبنان.
BRICS'in yeni üyelerinden İran'ın Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan ise zirvedeki görüşmelerin uygulanması halinde Amerika Birleşik Devletleri ve ortaklarının komplosunun etkisiz hale geleceğini söyledi.
Kağıdı yıpratıyor açıkçası.
BRICS zirvesinin ardından yayınlanan Kazan bildirisinde de milli paralarla ticarete vurgu yapıldı.
Bildirgede ayrıca Suriye'de bulunan yabancı askeri varlık illegal olarak tanımlandı ve kınandı. İsrail'in Suriye'de İran'ın diplomatik misyonunu hedef alması yine kınanırken, Lübnan'daki çağrı cihazlarıyla yaptığı saldırı terörist eylem olarak nitelendirildi. BRICS üyeleri İsrail'e de askeri operasyonların derhal durdurulması ve Gazze'den çekilmesi çağrısı yaptı.